Bedenle iletişim nasıl kurulur? Nasıl bir şeydir?
Canım doktor.
Da bedenimiz aslında bize ne diyor? Ya hareketi yapma diyor veya da az yapıyorsun diyor aslında. İşte bizle konuşuyor.
Aman doktor.
Aslında bizim için en değerli varlığımız. Yani bedenimizin bir yerinde bir şey olduğu zaman ne oluyor? Bütün hayatımız duruyor.
Hareket etmiyoruz ki. Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar. İyi günler. Bugün Laterna TV stüdyolarında doktor fizyoterapist Özlem Öner Coşkun tekrar bizlerle. Sizi burada ağırlamak bizim için şeref. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Merhabalar.
İlkinde yanınızda bir de iskelet vardı ama bugün onu bıraktınız galiba.
Evet. Bugün bıraktım. Bir dahaki sefere.
<laughs>
Bakalım. Konuya göre bize eşlik edebilir.
Bugün bedenin sesini dinle diyeceğiz.
Evet.
Öyle mi? Bedenle iletişim nasıl kurulur? Nasıl bir şeydir?
Şimdi aslında ekip arkadaşlarla konuşurken bugünü böyle zayıflamayla ilgili bir konu seçelim diye konuştuk önce ama sonra da ben şöyle düşündüm.
Hı hı.
Aslında ondan önce kendi bedenimize bir iletişim nasıl kuruyoruz?
Hı hı.
Yani zayıflama konusunda çok takıntılıyız ya.
Hı hı.
Aslında temelde bedenimizle arkadaşlığımız nasıl? Önce onları konuşalım istedim.
Hı hı.
Bedenimize pek iletişim kuramıyoruz. Zaten birçok sorunumuz da bundan kaynaklanıyor. Mesela bize fizik tedaviye gelen, rehabilitasyona gelen hastaların en büyük sorunu ne? Ağrı. Hep ağrıdan şikayet ediyorlar.
Hı hı.
Hasta işte geliyor, neden olduğunu açıklıyoruz, neler yapması gerektiğini açıklıyoruz. Sebebini öğreniyor.
Hı.
Yani burada bedenimiz aslında bize ne diyor? Ya hareketi yapma diyor, yaptığın şeyi fazla yapıyorsun diyor. Veya da az yapıyorsun diyor aslında. İşte bizle konuşuyor.
Hı.
Ya ama dinlemiyoruz. Sonra tedavi süresince diyoruz ki hastaya mesela işte şunu yapın veya bunu yapmayın, hareket edin. Fakat bir türlü nedense insanlar bunu kabul etmekte zorluk çekiyorlar. Dinlemeyi bırakıyorlar. İşte yine de o futbol maçına çıkılıyor.
<laughs>
Camlar siliniyor yapma dememize rağmen.
Tabii yukarıdan böyle şeyler alınıyor.
Tabii ki yani süpürgeler alınıyor, yataklar kalkıyor, şeyler.
Elektrikli süpürgeler, o sırada kollar zedeleniyor. Buradan kime mesaj verdiğimi anladı.
Bizim evde mesela bir tane kedi var, sizde de var biliyorsunuz. Yüksekten düştü, patisini yaraladı ve 2 hafta boyunca basmadı patisinin üstüne. Yani kendi içgüdülerini dinledi. Ama nedense insanoğlunda bu içgüdüleri kaybetmiş durumdayız şimdi.
Doğru.
Vücudumuzun bize söylediği şeyleri dinlemiyor. Yani ben özellikle kas iskelet sisteminden bahsetmek istiyorum. Mesela ağrıyla karşılık veriyor bize, hareketler yavaşlıyor. Yani bir sinyal veriyor. Diyor ki ya dur ya daha fazla hareket et. Ve bunu tabii bütün organlarımız, bütün sistemlere vurabiliriz. Ama özellikle kas iskelet sisteminin en büyük işaretleri ağrıyla kendini göstermesi. Bizle konuşuyor yani. Bir ağrının olması vücudumuzda bize bir sinyal verdiğini gösterir ve bu şekilde bir sürü yerden sinyal alıyoruz aslında.
Ben böyle düşünmemiştim soruyu sorarken tabii. Bir takım insanlar sabahları kalklarında aynaya bakıp böyle ah bugün ne kadar güzelsin, bugüne ne güzel başlıyorsun gibi.
Evet tabii o da bir iletişim kurma yöntemi. Tabii o da var.
<laughs> Ben öyle zannediyorum.
O da var.
Göbeğin de çok şıkmış. Çok da yakışıyor sana.
Evet yok oraya geleceğim.
<laughs>
Evet göbeğimiz <laughs> evet.
Ben öyle bir şey zannetmiştim ama haklısınız.
<chuckles>
Hiçbirimiz de yapmıyoruz aslında.
Yapmıyoruz, evet.
Yapıyorum diyen de ne kadarını yapıyor onu da bilmiyorum.
Evet.
Ama kendimizi böyle çok da dinlemek doğru değil herhalde ama gelen
Tabii ki değil ama işaretleri en azından dinlememiz, değerlendirmemiz gerekiyor.
değerlendirmek lazım. Peki beden, ruh, zihin bütünlüğü nedir?
Şimdi orada da şöyle bir takıldığımız bir nokta var insan olarak. Bizim bütün sistemlerimizin üçü de birbirine bağlı. Yani beden ruhsuz, ruh zihinsiz çalışmıyor. Üç sistem de birbirine çok bağlı. Biz genellikle ne için uğraşıyoruz? Bu aslında hani Avrupa'yı bir görünüş. Yani şöyle ki kişilik geliştirmeye çalışıyoruz, değil mi? Okumaya çalışıyoruz, zihin geliştirmeye çalışıyoruz. Çocuklar büyürken en önemli şey ne? Üniversiteden kaç puan alacağı mesela.
Maalesef.
Öyle değil mi? Yani dershaneye gidiyor şimdi mesela benim oğlum.
Evet.
Sporu bıraktı bu sene. Bu şekilde devamlı olarak biz zihinsel gelişim üzerine, ruhsal gelişim üzerine belki de odaklanıyoruz. Ama bedenimiz bizi taşıyan, yani bunları beden taşıyor. Bizim bu dünyada, gerçek dünyada, bu dünyada varlığımız bedenimiz sayesinde oluyor. Ve bu dünyadayken ona bakmak bizim sorumluluğumuzda ve yükümlülüğümüzde olan bir şey. Biz ne yapıyoruz bedenimize? İşte bu söylediğiniz şeye burada geliyorum. Mesela herkes görüntüsünden şikayetçi, öyle değil mi? Yani bu bize Allah tarafından böyle yaratılmışız. Kimisi kilosuna takıntılı, kimisi boyunu sevmez, öyle değil mi? Kimisi gözüm şöyle olsa der. Yani bunun için ufak tefek operasyonlar, işte yüzümüze, başka yerlere bir şeyler yapılabilir yani. Bu kişilerin kendi tercihi. Ama biz bedenimize ne kadar kötü davranıyoruz? Yani hep kötü muamele ediyoruz, hep kötü konuşuyoruz. İşte o dediğiniz şey var ya, yani aynaya bakıyoruz, çoğu kez beğenmiyoruz, başka bir şey hayal ediyoruz. İstediğimiz kıyafet üstümüze olmadığı için bedenimizi suçluyoruz. Saçlarımız istediğimiz gibi olmadığı için daha bir sürü şey yani. Şimdi burada işte bedenimiz, ruhumuz ve zihnimiz bir bütün olduğu için şurada bir sorun yaşıyoruz. Bizim bilinçaltımız bizim bütün söylediklerimizi duyuyor. Yani mesela hastalığı çekme denir, işte göstermek gibi olmasın denir. Eskilerin atasözleri biliyorsunuz. 40 kere söylersen olur denir. Bunlar hep ona istinaden olan şeyler. Yani çünkü biz devamlı olarak aslında bizim için en değerli varlığımız, yani bedenimizin bir yerinde bir şey olduğu zaman ne oluyor? Bütün hayatımız duruyor. Yani bir kere hayattan kopuyoruz yani, öyle düşünün. Bu en değerli varlığımızı korumak için ona hiçbir sevgi göstermiyoruz. <laughs> Bırakın ilgiyi, işte spor yapmayı, iyi beslenmeyi, hani bunlar çok sonraki şeyler, keşke yapabilsek. Sadece bedenimizle, yani kendimizle fiziksel olarak ilgilendiğimiz süre bile gün içerisinde, ben size söyleyeyim, yani kadınların biraz daha çoktur. Erkeklerin işte tıraş, işte diş fırçalama. Düşünün bunlar yani. Yemekleri falan saymıyorum. Kadınlar hani makyajla, saçla, sporla, hani belki biraz daha hani spor yapanlar daha şanslı. Ama kendi bedenimizin ihtiyaçları neler? Onu dinliyor muyuz? Seviyor muyuz? Yani sevmediğimiz bir şey bize nasıl iyi cevap verebilir? Bilinçaltımız bize hep duyuyor. Yani hep onu kötülüyoruz, beğenmiyoruz, değiştirmek istiyoruz, başkasıyla kıyaslıyoruz. İşte öyle değil mi yani? Bunları hep yaşıyoruz.
<laughs>
Ve bu şekilde bizi hep dinliyor. Şimdi sevilmediği yerde durur mu?
<laughs> Eyvah eyvah.
Veya bize sevilmiyorsa bize güzel ve iyi cevaplar verir mi? Vermez yani tabii ki. O da iyice kendini korumaya alıyor. Belki hastalıkları getiriyor. Yani neler gönderdiğimizi bilmiyoruz ki biz bilinçaltımıza. Bizim söylediğimiz her şeyi duyuyor. Ve de o biliyorsunuz bir çocuk zekasında ve söylediğimiz şey gerçek mi değil mi? Bunu anlamıyor ki bilinçaltı ve işte arkasından hastalıklar geliyor. Belki başka şeyler geliyor. Hani bilmiyoruz bunları ne kadarı, yani bunları ölçemiyoruz daha doğrusu. Ama bu işte birbirini devam ettirerek devam ediyor. Bu yüzden üçü birbirine çok bağlı ve de bizim için bedenimiz çok önemli. Hepsi önemli tabii ki, ruhumuzda, zihnimizde ve öncelikle kendimizi sevmemiz gerekiyor fiziksel olarak. Yani bu beden bizi bu dünyada yaşatan, bu dünyada işte sarılmamızı sağlayan, yememizi sağlayan, zevkleri, etrafı görmemizi sağlayan bir şey olduğu için yani bunu korumak, iyi bakmak çok önemli aslında.
Şöyle bir tespitim var. Şimdi bu hani bir kere sabahleyin aynaya bakın, işte suratınızı soğuk suyla yıkayın filan gibi böyle bir rutin var.
Evet. Yıkayın. Şeyler tabii bir sürü şey var, evet.
Ben bunu ne zaman yapıyorum? Tıraş olacağım gün yapıyorum. <laughs> Tıraş olmadığım gün. Valla suratıma da çok baktığımı zannetmiyorum. Yani şöyle bir kafamı kaldırıp da ne durumdayım diye. Bir gül hastalığı var bende. Bu sabah işte tıraş olunca gül hastalığı ortaya çıktı. Krem sürme zamanı geldi dedi.
Zamanı gelmiş diye. İşte o da bir işaret. Sürmüyor musunuz demek ki bir süredir?
<laughs> Tabii canım, sürmüyorum.
Bakın size işaret veriyor. Tabii.
Peki şimdi hepimizin problemi var.
Evet.
Kiloyla ilgili.
Evet.
Kimimiz çok azımız ama Türkiye özelinde özellikle az kilolu şişmanlamaya çalışıyor. Çoğumuz da kilomuzu çok bulduğumuz için bir şekilde kilo vermeye çalışıyoruz.
Kilo vermeye çalışıyoruz, evet.
Peki bu nasıl bir takıntıdır?
Şimdi benim tanıdığım herkesin verecek 2 kilosu var.
<laughs>
Yani bu 2 kilo çok büyük bir kavram gerçekten. Bazen 5 oluyor ama 2 çok önemli. 2 kiloyu verince de verecek 2 kilo var. Biz bir an önce arkadaşlarla konuşuyorduk. 2 kilo aldım ben de. Şimdi o 2 kiloyu verince tekrar 2 kilo vermek isteyeceğim. Yani bu 2 kilo nedir bilmiyorum yani özellikle. Şimdi herkesin kendi algısında kendi kilosuyla ilgili gerçek veya olmayan bir algımız var. Fiziksel bir algımız. Yani bu işte Instagram'da gördüğümüz videolar, etrafta gördüğümüz insanlar, bize dayatılmaya çalışılan standart bir kilo değerleri var. Bir fiziksel bir görüntü var. Bir kere tabii ki bedenimizde değiştiremeyeceğimiz unsurlar var. Mesela nasıl boyumuzu değiştiremiyoruz? Omuz genişliğimizi, kalça genişliğimizi. Yani bazı Allah tarafından yaratılmış bizim ancak çok büyük ameliyatlarla değişebilecek özelliklerimiz var. Önemli olan bu elimizdekini en iyi şekilde, değil mi? En sağlıklı şekilde kullanabilmek. Şimdi bir kere ismi bile güzel değil. Şimdi kilo vermek ve kilo kaybetmek, değil mi? Herkes bundan bahsediyor.
Doğru.
Şimdi şöyle düşünün. Ben şunu diyorum. Bedenime diyorum ki senin birazını vereceğim, birazını da kaybedeceğim diyorum.
<laughs> Karşılığında da plastik teneke alacağım.
Şimdi kelime ne kadar kötü. Kim kendisine ait olan bir şeyi vermek ister? İstemeyiz ki yani. Şimdi düşünsenize bedenin buna karşı gösterdiği direnci. Yani ki biz vermek ister miyiz? Yani vücudumuz da psikolojimiz de hep elimizde tutmaya yöneliktir. Öyle değil mi? Yani cebimize koymak isteriz yani her şeyi. Şimdi ben bedenime durmadan diyorum ki senin birazını vereceğim, birazını atacağım, birazını kaybedeceğim. Yani vücut iyice strese giriyor. Bir kere kelimemiz, kullandığımız kelime bile hatalı.
Ne demeliyiz?
Yani onun yerine mesela yağ Etmek, sağlıklı olmak, işte sağlıklı bedene ulaşmak, kendimizi iyi hissedeceğimiz, fit olduğumuz bir bedene ulaşmak gibi terimler aslında kullanmamız lazım.
Ha.
Şimdi son zamanlarda tabii biraz daha değişti. İşte o da neden değişti? İnsanlar şeyi biliyorlar. Kas kitlesi ağır çekiyor tabii ki. Ama yağ kitlesi çok büyük bir yağ kitlesi mesela 1 kilo eşdeğerse çok küçük bir kas kitlesi 1 kiloya eşdeğer oluyor. Bu yüzden aynı kilodaki iki insan kesinlikle aynı şekilde görünmeyebiliyor. Yani kas ve yağ oranları farklı olduğu için. Evimizdeki tartılarla da bunu anlamadığımız için biz tartıya çıkıyoruz. Devamlı olarak işte kilo vermem lazım, kilo vermem lazım. Halbuki kişi spor yapıyor, kilosu artıyor tabii ki. Kas kitlesi artıyor. Hala kilo vermem lazım, kilo vermem lazım. İşte bu şeyi vücudumuza söylemeye devam ediyoruz. Yani benim seni vermem lazım, benim seni atmam lazım, benim seni hafifletmem lazım. Kullandığımız terim bir kere kesinlikle yanlış. Burada yani yağ kaybetmek, sağlıklı olmak, hep sağlıklı olmak şeyinde gitmemiz. Yani iletişimi öyle kurmamız lazım. Benim inanın çok tanıdığım kişi, çok hastam oldu. Şöyle şeyler kullandılar. Kilo vermek istiyordum, bu hastalık geldi diyorlar mesela. Yani gerçekten bazı böyle atasözlerimi diyeyim, yani ne söylediğimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Hani bu zayıflama takıntısını bizi sağlıksız olma, yani bu kişinin derdi sadece kilo vermek diyor demek ki <laughs> birisi ve böyle bir şeyler oluyor. Yani sadece buna yönelmek çok yanlış. Önemli olan o kişinin beden standartı içerisinde sağlıklı, eklemlerine yük vermeyecek bir şekilde, organları düzgün çalışacak bir şekilde aslında sağlıklı bir kiloda olması. Yani mesela bedenimize iletişim kurmak derken şunu dedik yani işte yağ mesela sabah işte kalkıyoruz bir sürü ben şu anda kadınlar üzerinden gideyim. İşte göbeğimizde yağ var diyoruz, sırtım yağlandı diyoruz, basenim yağlandı diyoruz. Mesela orada da vücut bizimle konuşuyor. Diyor ki sen bu aralar düzensiz beslendin, hareket de etmedin, bak yağlanmaya başladın. Ben bunları senin için şimdilik depolara gönderiyorum. Yani o yağlanma o. Yani şu anda kan değerlerin, karaciğerin, damarların bunlarda bir şey yok. Temizsin. Aklını başına al diyor. Bunlar ufak sinyaller. Yani bu kilolarda kalmak bu bir sinyal yani. Ama şimdi siz onun üzerine daha da almaya devam ettiğinizde zaten sonraki kontrolünüzde ne oluyor? İşte karaciğer yağlanmış çıkıyor, tansiyon yüksekliği başlıyor değil mi? Ateroskleroz başlıyor. Doktorunuz diyor ki size işte bir de kolesterol ilacı ekleyelim, bakın kolesterolünüz yükselmiş. Sonra bir diyette başlama stresi geliyor vücuda. İşte bir sürü sevdiğiniz şeyden mahrum kalıyorsunuz. Öyle olmaya gerek yok. Yani onları da peyderpey daha ufak miktarlarda tüketerek, kendinize dikkat ederek, sinyalleri dinleyerek vücudumuzun sağlıklı konumunu devam ettirebiliriz. <laughs> Önemli olan o.
Peki şimdi sizin de çocukluğunuz, benim kız kardeşimin de çocukluğu, Barbie bebekler vardı ve hani o ele çok geçirilmesi zor bir figürdü ama bu aynı zamanda sizin bilinçaltınıza da bir sinyaldi.
Evet. Evet. O zaman yeni çıkmıştı. Evet. <chuckles> Evet. Yerleşmişti tabii. Tabii.
Yani Barbie gibi olmak, Barbie gibi olmak. Şimdilerde duyuyorum ki hafif etine dolgun Barbie'ler de üretmeye başlamışlar.
Var. Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu aslında sosyolojik de bir problem, değil mi?
Tabii.
Yani bizim böyle incecik olmamız gerekiyor mu bedenimiz için?
Ya kesinlikle Gerekmiyor. Bir kere incecik olunca sağlıklı da olunmuyor zaten. Yani bu ideal kiloda, yani ince olmakla sağlıklı olmak arasında bir ilişki yok. Ama bize dayatılan şey ince olmakla tabii ki güzel olmak arasında büyük bir ilişki var. Yani bütün Instagram'daki videolar, bütün moda sektörü bununla dönüyor. Yani ben eskiden girdiğim bedene kilo almamış olmama rağmen giremiyorum. Çünkü bedenler küçüldü. Yani demek ki o bedende tabii yani sıfır beden var, işte iyice 36'nın altı bir beden var.
<laughs> Bir de öyle bir şey. <laughs>
Demek ki o bedende genç kızlar var yani. Bu takıntıyla büyüyen hala devam ediyor yani kilo takıntısıyla büyüyen. Burada herhalde farkında olmadan biz aileler de biraz baskı yapıyoruz. Çünkü artık herkes kilo almanın kötü bir şey olduğunu biliyor ya, yani kilo almak demiyoruz, yağlanmanın. Çocuklara da bu konuda hani yediklerine dikkat et kızım, oğlum spor yap, şuna şuna dikkat et, buna dikkat et, mutlaka spor yapmalısın diye. Çocukların da herhalde böyle bilinçaltına kilo ile ilgili bir şey sunuyoruz. Ama hatırlarsınız bizim çocukluğumuzda öyle bir şey yoktu. Çünkü biz sokakta oynuyorduk.
Doğru, doğru.
Yaz kış sokakta oynuyorduk ve hani kimse bize spora, zayıflayalım diye spora götürmüyordu veya evde ben hiçbir zaman hatırlamıyorum bir diyet, işte bir diyet sıkıntımız olsun, işte bazı kısıtlamalar olsun ama şimdi işte abur cubur almıyoruz değil mi?
Doğru.
Yani çocuklarımızı mümkün olduğunca sağlıklı besleyelim, aman kilo almasın diye uğraşıyoruz. Ama tabii burada yani bu moda sektörünün, sosyal medyanın bu konudaki bu şeyi çok kötü. Yani gençler üzerinde de kadınlar üzerinde hele çok büyük bir baskı var. Yani bu mesela doğum öncesinde ayrı bir baskı var. İşte doğumdan sonra işe dönüyorsunuz. Kiloyu verseniz bir türlü, vermemiş olsanız bir türlü etraftaki insanların size söyledikleri geri bildirimler sizi motive de edebilir. Daha da kötü hissettirebilir. Yani kadın üzerinde özellikle baskı, hani geçen programda da kadını konuştuk. Sosyolojik baskı, iyi görünmesi konusunda çok büyük bir baskı var. Yani kadın hem zayıf olacak, hem çalışacak, hem işte harika bir ev kadını olacak, her işi kotaracak. Ama bu arada kendi kilosu, işte fiziği, bütün bunlara da çok dikkat edecek. Yani bu baskı da hepimizi çok yıpratıyor. Hepimizin düşünmesi gereken şey sağlıklı olmak, sağlıklı beden, evimizde sağlıklı yiyecekler yemek ve bu kilo vermek, kilo kaybetmek gibi şeyleri devamlı olarak kendimize söylememek. Yani sağlıklı kiloya ulaşmak istiyorum. İletişimi de öyle kurun. Yani ha demek ki ben yağlandım, göbeğim çıktı. Şimdi biraz önce konuştuk. Yani çünkü geçen hafta evdeydim ve fazla bir şeyler yedim. Kaçırma yaptım yani biliyorum kendimi. Bu bana bir sinyal. Şimdi ben bunu önlemini almazsam bir daha buraya geldiğim zaman 1-2 kilo daha almış olacağım. Bunları dinlemek önemli. Vücudumuz bize her şeyi söylüyor aslında. Biraz onu dinlesek, biraz vakit geçirsek, hani dış görünüşümüz tabii ki çok önemli ama biraz içeriden gelen sinyalleri de dinlesek, aynı ağrıda olduğu gibi bize her şey hakkında bilgi veriyor.
Ama galiba eğitim sistemimiz de, bizim eğitim sistemimiz buna çok uygun değil. Biz anaokulundan beri beden eğitimi ve spor derslerini angarya olarak görüyoruz.
Evet. Evet, test çözülür o derslerde.
Evet.
Evet.
Hatta hani işte dışarıya niye çıkacağız? Hava soğuk, İçeride oturalım, işte bilmem müzik dinleyelim, şunu yapalım, bu yapalım. Aslında o dönemden herhalde bir fiziksel aktiviteye meylettirilmemiz lazım ki bu bir alışkanlık haline gelsin.
Gelsin.
Ben bilmiyorum, sadece bir filmde seyretmiştim. Japonya'daki okullar sabahleyin önce beden eğitimi hareketleriyle başlıyorlarmış.
Evet, evet. Başlıyorlarmış, evet.
Sonra bizde şimdi sizin oğlunuzda olduğu gibi bu sene otur, ders çalış, kıpırdama, ye, az yeme bak enerji olacak sana bilmem ne.
Tabii zaman da yok, evet. Tabii.
Şimdi bu çocuk haliyle kilo alıyor. Ben ODTÜ makineye kadar fena değildim. Çok zayıf da değildim ama spor yapardım. Bir sürü aktivitelerim vardı.
Hı hı.
ODTÜ makineye girince hepsi bitti. Bir de o zaman Nescafe'de yok. Mecburi uykumuz kaçsın diye kola içerdik. Ondan sonra vücudum dedi ki sen çok içmeye başladın. Ben seni biraz uyarayım. Şöyle göbeğinde bir yağ tabakası yapayım. Sonra da atamadım ben onu.
İşte. Tabii, evet.
Üniversitemizde bile, ki siz o üniversitede <laughs> çalışıyorsunuz.
Evet.
Hani bir ders olsun ya, birilerini, biz beden eğitimi ve spor dersi aldık üniversitede. Ya konu verirler, kitaptan kopyalarız, hocaya veririz.
Hı hı.
Veyahut da bizi maraton yaptırırlardı işte bir kere okulun etrafında. Maratonu bitiren sınıfı geçerdi. Bitiremeyen de zaten arabayla marabayla bitirirdi onu. Şimdi bizde eğitimde de bir eksiğimiz var herhalde. Dediğiniz gibi sosyolojik bir baskı kadınlarda da var, erkeklerde de var.
Ya, evet.
Hani şimdi o ne o baklavalı işte bir şeyler filan falan.
Tabii erkeklerde de var. Evet, haklısınız.
Ama yani hareket etmiyoruz ki. Hareket etmekten nefret ediyoruz hatta yani.
Yani orada aslında biz yorgunluğu karıştırıyoruz. Yani fiziksel yorgunlukla ruhsal yorgunluğu birbirine karıştırıyoruz. Şimdi bütün gün yoruldu iş yerindeyiz ya. Aslında zihinsel yoruluyoruz. Yani fiziksel bir güç sarf eden bir işiniz yoksa eğer, yani mesela bir yerde işçi olarak çalışmıyorsanız, yani bir AVM'de çalışmıyorsanız mesela, bizi yoran şey günlük hayatın getirdiği ruhsal yorgunluk. Yani iş yerindeki gerginlikler, işte mesela benim hastalarla olan ilişkim, trafik, oradan oraya gidiyoruz, işte yolda yoruluyoruz, artık çok fazla trafik var. Ama fiziksel olarak aslında çok az yoruluyoruz. Şimdi bir sürü insanla bu bırakın sporu, sadece egzersiz işini bile konuşurken şöyle diyorlar. Yani ben bütün gün iş yerinde çok yoruluyorum. Akşam da geliyorum, işte mutfaktayım, işte veya çocuğu okuldan alıyorum. Kadın erkek fark etmez. Yani benim egzersiz yapacak, spor yapacak vaktim kalmıyor diyorlar. Aslında o yorgunluk bizim için zihinsel yorgunluk. Yani zihinsel yorgunluğu da yatarak atamazsınız. Aslında fiziksel aktiviteyle atabilirsiniz. Yani çünkü hormonların değişmesi lazım, vücudunuzun oksijen alması lazım. Evde de olur, dışarıda da olur. Yani burada büyük sportif faaliyetlerden söz etmiyorum. Yani çıkıp mesela biraz dışarıda yürümek bile. Bir kere biz soğuktan korkan bir milletiz. Soğukta dışarı çıkılmaz. <laughs> Türkiye'de evet biliyorsunuz, yani mecbur kalmadıkça dışarıda soğukta spor yapılmaz. Çocuklar eve alınır hava soğuyunca. Yani soğukta olabilir, çok sıcak veya çok hani tehlikeli sınırlarda olmadıkça. Yani akşam şöyle dışarıda biraz bir dolaşmak bile, hafif böyle sırt hareketleri yapmak bile evin içerisinde, hafif diz hareketleri yapmak bile aslında o zihinsel yorgunluğunun atmanızı sağlayan bir şey. Bizim en büyük sorunumuz işte bu ikisini birbirine karıştırıyor olmamız. Yani zihinsel yorgunluk, fiziksel yorgunluğunuz varsa uyuyabilirsiniz. O uykuyla geçer. Yani gerçekten bir şey yapamazsınız. Eklemleriniz ağrır, dizleriniz ağrır. Ama zihinsel yorgunluğun Eğer bununla mücadele etmek istiyorsak aslında spor yani bunun çaresi, fiziksel aktiviteyi arttırmamız gerekiyor.
Ben de yapamıyorum ama aslında olacağı eve geldiğinizde üstünüzü başınızı değiştirip çocuğunuzun önüne işte ne yiyecekse o gün onun bir kısmını koyup apartmanın etrafında şöyle 3 tur atmak herhalde.
Evet. Tabii o bile yani, o bile yani çok, bunun için çok büyük paralarla büyük kulüplere veya bir takım cihazlara, bunlara gerek yok.
Değil mi?
Yani bizim doğamızda aslında böyle şeyler var. Yani ne? Yürümek, yüzmek, koşmak, böyle alengirli şeyleri biz sonradan <laughs> insanoğlunun icadı olarak yani ya biz birisinin peşinden koşacağız yani avcı olduğumuz için veya bir hayvan bizim peşimizden <laughs> koşacak. Şimdi öyle bir ortamımızda olmadığı için yürüyüş en kolay, en basit yapılabilecek tabii ki fiziksel aktivite.
Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra sabahları kalkınca söz veriyorum.
Ben teşekkür ederim.
Aynaya gülümseyeceğim, selam vereceğim, <laughs> göbeğimi seveceğim.
Ya sevmeyin de, ya iyi iletişim kurun yine de.
<laughs>
<laughs>
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.